Reklamlar başlıyor.
Rengarenk patlayan şekerleri
Minimix'in içine atıyorum.
Eğlenceyi pat diye başlatıyorum.
Pat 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 Minimix çok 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 severiz.
Çıtır pıtır şekerlerle kıpır kıpır eğlence Mini Mix'te.
Reklamlar bitti. Çizgi dizi başlıyor. Herkes izleyebilir.
Cana sefa şerbet.
Hayri, hadi gelmiyor musun?
Siz oynayın. Benim adım atacak halim yok Kamil.
Ne o? İftarı fazla mı kaçırdın?
Ay, yok yok. Canım iftarın hakkını veremedim. İki tabakla karnım şişti Sevim.
Abim bu ara hep ölçülü yiyor. Oruç yaradı. Midesi küçülmüştür. Ramazan ayı şifa ayı diye boşa demiyorlar.
Kalk biraz hareket et Hayri. İyi gelir.
Benim ilacım başka. Eli kulağındadır. Gelir birazdan.
Al işte. Lafa tuttunuz, elimin ayarı kaçtı.
Hayt! Atan alır Kamilciğim. Hareket et. İyi gelir.
Ne yapıyorsun?
Ay, ay. Ödüm koptu Sevim. Öyle sessiz sessiz gelinir mi?
<laughs> Niyetim korkutmak değildi. Bu ses ne?
Bilmem. Ben de ona bakıyordum.
Merdivenin başında bir şey var.
Deve olmasın?
Yok, su aygırı.
Çın çın çan çalıyor. Tam anlaşılmıyor ama sırtında hörgüç var gibi.
Aa, biri bir şey taşıyormuş.
Akşam vakti kim acaba?
Hı?
Basri amcayla Mert'in sesi.
Çalalım kapıyı.
Şerbetçi! Cana sefa, ruha gıda. Buz gibi şerbet geldi. Buz gibi şerbet var. 32 dişe birden keman çaldırıyor şerbetçi.
Bizim Mert şerbetçi olmuş.
Hı? <laughs> Yakışmış ama.
<laughs> Ne duruyorsunuz? Alsanıza birer bardak.
Hı?
Alalım almasına da o güğüm, kıyafetler.
Kuşçu ayarladı. Şerbet de benden. Atadan kalma tarifi.
O zaman fırsat bu fırsat. Şerbetçiyi kaçırmayalım.
Dermansız dert olmaz, içende hararet kalmaz. Lezzetini bilene sorun, şerbetime doyum olmaz.
Ha, nerede kaldın Mert? Seni bekliyorum diye oyuna başlayamadım. Doldur bir şerbet de yediklerimizi sindirelim.
Vay arkadaş, senin haberin var mıydı?
Ha hayt! Ayıp oluyor Kamil. Mahalle sınırlarında şerbet yapılacak. Benim haberim olmayacak.
<laughs> Hop! Ramazan şerbeti bu. Zihni açar, sindirimi güçlendirir, güç verir. Buyurun, buyurun.